Merhaba arkadaşlar, Akıl Küpü geri döndü ve yanında efsane bir meydan okuma getirdi. Sadece arka sahnelerine bakarak İtalyan Brainrot karakterlerini tahmin edebilir misiniz? 60 efsane soru ve her soru için sadece 10 saniyeniz var. O yüzden dikkatleri toplayın çünkü sürpriz başlıyor. Ayrıca yorum yapan herkese özel bir teşekkürümüz var. Bu video bir çekiliş içeriyor. Görüşlerinizi yorumlara yazın. Bir sonraki videoda adınız geçsin. Hadi artık beklemeye gerek yok. Abone ol tuşuna basın ve oyuna dalalım. Gece lambası yanan bir ortamdayız. Burada kim saklanıyor sence? Harikasın! Bu Tung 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 Sahur'dan başkası olamaz. Beyzbol sopasını gölgeye saklayan tek karakter o. Sıradaki sahneye uçalım. Kaktüs var, çöl var, bir de uçan alarm saati. Burada bir gariplik yok mu sence? Kimin burası? Hatırlayabildin mi? Süpersin! Lirili Larila bu. Sandaletle çölü fetheden tek kişi. Sıradaki sahnede gözünü dört aç. Bakalım bu Tung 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 Sahur emojilerinden farklı olanı bulabilecek misin? Muhteşem! Ters yöne bakan Tung Tung Sahur. Bu adam hem ters bakar hem gönülleri düz eder. Eğer sen de sahurcuysan yoruma yaz. Bu okyanus manzarasına dikkatlice bak. Dalgalar fısıldıyor. Sence bu kimin sahnesi? Mükemmel! Tralalero Tralala. Denizin üzerinde yürüyen ilk Brainrot karakteri. Sıradaki çok daha zor. Şimdi bu tralala emojilerine bak. Bir tanesi ayakkabısıyla moda haftasına gitmiş. Hangisi? Çok iyi. Turkuaz ayakkabılı tralala. Ayakkabı deyip geçme. Bu karakter ayakkabısıyla hatırlanır. Bonus test zamanı. Gözlerini kıs. Evet kıs bakayım. Bu illüzyonda kimi görebiliyorsun? İnanılmaz. Bu orangutini ananasini. Hem maymun hem meyve salatası. Gözlerin lazer gibi. Dolunay parlıyor. Japon evleri sessiz. Peki burada hangi suikastçı uyanık olabilir? Yakaladın. Cappuccino Assassino. Bir yudumda 3 kişi bayıltır. Sıradakine geçiyoruz. Bakalım bu Cappuccino Assassino emojilerinden farklı olanı bulabilecek misin?
Harikasın. Tek gözlü olanı yakaladın. Bu adam tek gözle bile bayıltıp geçer. Bu sahne yıldız gibi ışıldıyor. Bir disko topu eksik. Bu parıltı kime ait olabilir? O bir efsane. Ballerina Cappuccina. Sahnede dönerken kahve dökmeyen tek dansçı. Şimdi sıradaki minik savaş geliyor. Hangisini tercih edersin? Tung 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 Sahur mu yoksa Ballerina Cappuccina mı? Sahur diyenler hemen abone oluyor. Cappuccina'yı seçenler videoyu beğeniyor. Bakalım kim hangi takımdan? Gökyüzü masmavi, bulutlar pamuk şeker gibi. Burada kim olabilir? Süpersin! Bombardiro Krokodilo uçarken roket sesi çıkarır. Şimdi sıradaki bulutun altına inelim. Tralalero Tralala mı yoksa Bombardiro Krokodilo mu? Büyük karşılaşma zamanı. Yorumlara yaz. Sahil çocuğu Tralala mı yoksa havada 3 takla atan Bombardiro mu? Hangi taraftasın? Orman, sarmaşıklar ve evet bir muz kabuğu eksik. Bu ortam kim içindi? Çimpanzini Bananini burada. Ağaca çıkarken muz içinde çıkan tek karakter. Devam ediyoruz. Takla atmaya gerek yok. Bu emojilerde sadece bir tanesi farklı. Farklı olanı bulabilir misin? Mükemmel. Çimpanzini Bananini olmayanı buldun. Sıradaki geceye geçiyoruz. Gecenin bir vakti, karşılıklı evler. Peki bura kimin olabilir? Ta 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 sahur. Bu karakterin sesiyle tavuklar uyanır. Şimdi gözlerini aç. Çünkü sıradaki test çok çılgın. İllüzyon testi geldi. Gözlerini kıs. Şimdi o garip şeklin içinde kimi görüyorsun? Helal sana. Svinino Bombondino. Domuzcuk gibi görünür ama içinden bomba çıkar. Sıradaki soğuk sahne geliyor. Gökyüzü kara bulutlarla kaplı. Bir gerginlik var. Burada hangi karakter gizlenmiş? Bombombini Gusini. Bir patlar, yedi köy sarsılır. Şimdi farklı olanı bulma zamanı geldi. Bakalım bu Bombombini Gusini'lerden hangisi farklı uçuyor?
Çok iyi. İşte o terse uçan Gusini. Ters uçsa da kalpleri düz fetheder. Sıradaki karşılaştırma geliyor. Hangisini seçiyorsun? Cappuccino Assassino mu yoksa Bombombini Gusini mi? Gusini diyenler videoyu beğensin, Cappuccino'cular yorumlara gelsin, çarpışma başlasın. İki Tung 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 Sahur sahnesi var. Üç farkı bulabilir misin? İşte sokak lambası, göz ve P harfi. Dedektif gibi çözdün. Bir sonraki soruya geçiyoruz. Beyin kıvrımların hazır mı? Orta seviyeye hoş geldin. Bu orman yolunda bir patırtı var. Sence kim gizleniyor bu topraklı patikada? Harikasın. Bır bır patapim doğru cevap. Patapim gibi ormanda kaybolmayanlara selam olsun. Hadi sıradakine geçiyoruz. Bak şimdi kepenkli dükkanlar, arabalar sağa sola park etmiş. Sence burada hangi brainrot karakteri pusuya yatmış? Süpersin. Boneca ambalabu o. Park yasağı dinlemez, kalp yasağı tanımaz. Hadi bakalım. Sırada ne var? Bır bır patapim mi daha havalı yoksa boneca ambalabu mu? Tarafını seç. Hangi takımda olduğunu seçtiysen yorumlara yaz. Tarafımız belli olsun. Derin bir nefes al. Çünkü mercanlar ve güneş ışığıyla aydınlanan deniz altına iniyoruz. Bu sahne kime ait olabilir? Trippi Troppi doğru cevap. Su altında bile havasından geçilmeyen tek karakter. Devam ediyoruz. Bu Trippi Troppi'ler arasında farklı bakanı bulabilir misin? Gözlerin lazer gibi çalıştı. Ters bakan Trippi Troppi burada. Yorumlara yaz. Gözünle kaç saniyede buldun? Yerde patatesler, üstte martılar. Bu arazi biraz fazla özgün. Sence bu kim olabilir? Mükemmel! Bulbito Bandito Traktorito. Patatesle gübre, martıyla müzik yapan tek karakter. Şimdi karşında geniş bir cadde, apartmanlar, ağaçlar, arabalar. Bu şehir manzarasının yıldızı kim? Frigo Camelo! Park yeri bulamayanların süper kahramanı. Hadi bakalım, tempo düşmesin, sıradaki geliyor. Frigo Camelo emojileri arasında farklı olanı bulabilecek misin?
İşte orada mavi olan Frigo Camelo şehirde tarzıyla kaybolmaz, renkli ruhuyla parlar. Şimdi karşında bir spor salonu, dumbbell setleri, halterler. Hangi karakter barfix yaparken rap söylüyor? Din din dun ma din din dun. Doğru bildin. Dumbbell'ın Mozart'ı, sporun Sinatra'sı. Optik illüzyon zamanı. Gözlerini hafifçe kıs ve bu ışıklı sahnede karakteri tahmin etmeye çalış. Bravo! Trulimero Trulicina. Işıktan göz kamaştırsa da senin gözlerin ışığı deler geçer. Trulimero Trulicina mı yoksa Lirili Larila mı? Hangisini seviyorsan seçimini yap. Trulimero diyorsan videoyu beğen, Lirili Larila diyorsan kanala abone ol. Şimdi karşında Roma Kolezyumu. Gladyatörler kadar karizmatik bir karakter saklanıyor. Tahminin ne? Pri Pri Picus Dicus. Tarih kitapları bile bu kadar havalı birini yazmadılar. Sıradaki gelsin. Bu sahnede sadece bir ışık var. Karanlığın içinden parlayan bu iki karakter kim olabilir? Tabii ki Garamaraman. Spot ışığı onun için doğdu resmen. Geçiyoruz sıradakine. Çöl, köpüklü kahve ve eski bir çanak anten. Burada Wi-Fi değil, karakter sinyali alınıyor. Kim bu? Frulli Frulla, köpüğüyle beyin, çanağıyla kalp yakan. Bakalım sıradaki farklı olanı bulabilecek misin? Bu Frulli Frulla emojilerinden hangisi farklı uçuyor? Gözlerinden kaçmadı. Ters konmaya çalışan Frulli Frulla burada. Radar gibisin akıl küpü. Şimdi banyoya dalıyoruz. Küvet hazır, su ılık. Sence bu köpüklü keyfin sahibi kim? Cappuccino Babuino, köpük partilerinin gizli lideri. Bakalım sıradaki sahneyi de hemen bulabilecek misin? Çöl manzarasında kaktüsler var. Ama bunlar sıradan kaktüs değil. Sence kim var burada? Giraffe Mafiosi. Mafya değilse bile portakal mafyası kesin. Sırada ne var görelim. Şimdi iki Frulli Frulla görüntüsü geliyor. Üç farkı bulabilir misin? Gözlerini dört aç.
Bulduysan sen bir dahisin. İnsan anten ve gagayı fark ettin mi? Yaz yorumlara. Heyecanla bekliyorum. Parlak sahne ışıkları seni çağırıyor. Yıldız gibi parlayan bu sahnede kim var? Harikasın. Ballerino Lololo. Sahnede yıldız, ekranda meteor. Hadi bir sonrakine geçelim. Masmavi okyanus, tropikal bir ada ve kokteyl havası. Sence bu huzurlu yeri kim şenlendiriyor? Bananita Dolfinita. Adaya gelen herkesin ruhunu dansa kaldıran karakter. Bakalım sıradaki illüzyonu çözebilecek misin? Bu görüntüye iyi bak. Bu optik illüzyonda hangi brainrot karakter saklanıyor sence? İnanılmazsın. Bombombini Gusini'yi böyle bulan başka var mı? Gözlerin lazer gibi. Bu bir sokak köşesi, kaldırım kenarı, kocaman bir kapı. Peki bu sahnede kim vardı hatırlayabilir misin? Mükemmel. Spijuniro Golubiro tabii ki. Eğer sen de onun gibi sessiz ama fotojenik karakterleri seviyorsan yorumlara yaz. Puslu bir gece, buğulu camlar, bir köşede seni izleyen birisi var sanki. Sence bu kim? Harikasın Bobrito Bandito. Karanlıktan çıkan lezzetli hayalet gibi. Hadi bakalım sıradakine geçiyoruz. Bir ada sahili, okyanus kenarı, serin bir rüzgar. Bu manzara sana kimi hatırlatıyor? Çok iyisin. Tabii ki Burbaloni Lulilolli ya da diğer adıyla Capibarello Cocosini. Bu Burbaloni Lulilolli emojilerinden biri biraz garip hareket ediyor. Hangisi farklı? Müthişsin. Terse yürüyen Burbaloni Lulilolli. Cidden kim düz yürür ki zaten? Ters giden her şey daha havalı değil mi? Satranç zemini, seramik duvar, boş bir oda. Burada tuhaf bir sessizlik var. Sence kim var burada? Spagetti tuvaletliği tanımayan mı kaldı? O yalnızlığın makarna soslu hali gibi. Bakalım bir sonraki sahneyi böyle çözebilecek misin? Sulak bir göl, otlar, bataklık gibi ama bir çekiciliği var. Sence hangi karakter burayı mesken bellemiş?
Glorbo Fruttodrillo, karpuz kokan bir efsane. Gözlerin çamurun içindeki cevheri gördü akıl küpü. Tek başına bir alafranga tuvalet, yanında kaktüs ağaçları. Bu sahne seni hangi tuhaf karaktere götürüyor? Jacto Hippopotamo. Bu karakteri bulanlar bir daha asla banyoda yalnız değiller. Bu Jacto Hippopotamo emojilerinden biri farklı. Gözünün ucuyla bir daha bak. Hangisi farklı olan? Evet, yeşil Jacto Hippopotamo. Bakalım bir sonraki sahnenin karakterini de böyle kola bulabilecek misin? Kalabalık bir cadde. İnsanlar akın akın. Ama senin odaklanman lazım. Burada kim gizleniyor? La Vacca Saturno Saturnita. Uzay ineği gibi bir şey o. Eğer sen de onun gibi kalabalıkta bile parlıyorsan yorumlara yıldız koy. İki sinek su kenarı gece. Sesi duydun mu? Bir tıslama gibi. Sence bu kim olabilir? Trippi Troppi. Gecenin sesi, sineklerin lordu. Onun adını bilen geceleri sivrisinek ısırmaz. Okyanus zemini, mercanlar. Ama bir şey saklanıyor burada. Gözlerinle hisset. Blueberry'nin oktopusini tentakıllarıyla gönlümüze dokundu resmen. Blueberry'nin oktopusini emojilerinden biri biraz farklı. Fark ettin mi? Süpersin! Terse bakan Blueberry'ni. Deniz anası değil, deniz babası bu resmen. Senin gözlerin karidesin içini bile görür. Kızıl dumanlar, kasvetli bir ortam. Burası cidden tehlikeli gibi. Hangi karakter olabilir? Pot Hotspot, telefonların efendisi. Bir sonrakine geçiyoruz. Gözünü dört açma zamanı. Ayın üstünde taşlar, Satürn orada, Hilal orada. Sence hangi uzay brain rotu bu? Girafa Celestre, uzayın zürafası. Bu cevabı bulanlar uzaya vize aldı bence. Hadi sıradakiyle uzaydan dünyaya geri iniyoruz. Ahşap zemin, güneş ışığı, boşluk. Bu sahnede kimin ayak izleri var? Ecco Cavallo Virtuoso. At gibi zarif, güneş gibi parlak. Bu emojilerden biri farklı. Sence hangi Ecco Cavallo farklı?
Yeşil Eko Cavallo Virtuoso. Doğanın renk paletindeki gizli sürat canavarı. Helal olsun, gözlerin her şeyi çözer. Puslu bir orman, sis içinde bir hareket, gözlerinle kovala bakalım. Kim bu karakter? Mateo, ormanların efendisi. Cevabı bilenler kaç tane bildiğini yoruma yazmayı unutmasın. Bir tas yemek, masada birkaç havuç ve maydanoz, mutfakta bir büyü var gibi. Kim bu? Şef Cabracadabra, mutfağın sihirbazı, yemeğe dokunmadan doyuran tek kişi olabilir. Bunu bilenler tarifleri aklından yazar. Son soruya geldik. Tribünler var. Ahşap bir zemin. Burada bir karakter bizi izliyor olabilir mi? Eğer bu karakteri sen ilk bulduysan yorumlara hemen yaz. Senin gözlerinle bu quiz bitti sayılır. Çünkü en zoru bile göz kırpmadan geçtin. Meydan okumaya katıldığın için çok teşekkürler. Peki senin toplam skorun neydi? Yorumlara yazmayı unutma. Belki bir sonraki videoda adını duyarız, kim bilir. Eğlenceli quizler, eğlenceli challenge'lar için kanala abone ol. Beğenmeyi ve bildirim zilini açmayı da sakın unutma ki yeni videoları kaçırma. Şimdilik hoşça kal ama çok yakında tekrar buluşacağız.